Sosyal medyayı açtığınız zaman bir istediğim bir de bana gelen diye elbise reklamları görüyorsunuz. Çok güzel 36 beden bir kızın üzerinde uçuş uçuş bir elbise ama ondan sonrasında aynı 36 beden elbise birine gittiğinde ya poposundan ya karnından et pörtletmiş veya elbise anında fermuarından patlamış. İnternet üzerinden çok fazla alışveriş yapıyoruz. E-ticaret çok büyükmüş gibi ama artık kazıklanmaktan yorulduk ve önemli bir araştırma şirketinin yaptığı bir araştırmaya göre tüketiciler %66 oranında dükkanlara geri dönmeye başladılar. Artık haklarını aramaya başladılar. Yollanan sebzeler çürük, yollanan yoğurtların tarihi geçmiş, yollanan elbiseler yanlış beden. Üzerinde bir tane pul gibi görünüyor, pulun pulun pulu ve çok fazla photoshoplanmış kadınlar, photoshoplanmış ürünler olduğu için artık tüketici gene dükkanlara dönüyormuş. Bence de dönsün, hak alınmaz, hak aranır, paramız yeterince çarçur oldu.